Merhabalar sevgili terazi burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili teraziler. Bugün sizin için kahve falı ve tarot bakacağım. Genel olarak niyet alıyorum. Hazırsanız şöyle bir bakalım isterseniz. Neyse haliniz o çıksın falınız diyerek fincanımı açmak istiyorum. Sizleri çok bekletmeden ve şöyle fincanımı açıyorum. Öncelikle bir kahve bakalım. Şimdi evet arkadaşlar, sevgili terazi burçları. Şimdi bu ara bir belirsizlik var hayatınızda. Bu belirsizlikler de sizi biraz tedirgin ediyor ve hareket alanınızı kısıtlıyor. Pek bir şey yapmak istemiyorsunuz. Belli olmayan şeyler. Yani bir, bir şeyin sonuçlanmasını bekliyorsunuz aslında daha çok. Şimdi arkadaşlar ama iki kişi sürekli böyle bir konuşma yapıyorsunuz. Yani hep kendinizi anlatmak zorunda kalıyorsunuz. Açıklama yapmak zorunda kalıyorsunuz. Bu da sizi bunaltmış biraz. Hane içinde mi ya da çalıştığınız yerde veya yakın çevrenizden iki kişiye de olabilir. Yani burada ben iki kişiye sürekli bir şeyler anlattığınızı görüyorum. Kendinizi açıklamak zorunda kaldığınızı görüyorum. Bu da sizi birazcık bunaltıyor açıkçası. Ama şöyle söyleyeyim. Kendinizden eminsiniz. Ne istediğinizi, ne yapmak istediğinizi biliyorsunuz. Önemli olan da bu. Kendi içiniz rahat, vicdanınız rahat. Yani kendi önünüze bakıyorsunuz arkadaşlar. Birilerine artık açıklama yapmak istemeyeceksiniz bir süre sonra. Böyle kalbiniz bomboş gibi hissettim. Birisi varsa bile aklınızda sanki bir ona karşı duygularınız azalmış. Yani sevginiz azalmış olabilir. Onu belki e, çok sevdiniz geçmişte ama ne yaşadıysanız duygusal anlamda sizi bir şekilde üzmüş, kırmış belli ki bu insan. Üzdüğü için, kırdığı için de e, siz de ona karşı böyle bir soğumuşsunuz. Duygusal anlamda bir soğukluk hissetmişsiniz arkadaşlar. E, kalbiniz boş gibi. Ama çok e, küskün bazılarınız da, hani yalnızlığı seçmişsiniz, aşka küsmüşsünüz sevgili teraziler. Biraz da böyle yalnız e, odaklanmak istiyorum diyen terazi burçları var açıkçası. Ama çok dikkat çekiyorsunuz, çok ilgi çekiyorsunuz, çok havalısınız bir kere. Enerjiniz gerçekten çok yüksek görülüyor ve fark ediliyor çevrenizdeki insanlar tarafından. E, gözler üzerinizde. Üstelik bu ara neşeniz, enerjiniz, auranızın çok böyle güçlü yansıması da özellikle dikkat çekiyor. Ve e, sevgili terazi burçları burada Bir kişi ile telefon konuşması yapacaksınız. Birli bir zamanda, bir gün, bir hafta içerisinde yakın bir zamanda bir telefon konuşması olacak. Telefon konuşması yaptığınız insan da özlediğiniz ve konuşmak istediğiniz birisi, size bir söz verecek bu insan. Bakın çok temiz sözler çıkıyor ağzından ve diyor ki sana söz veriyorum, şöyle olacak, böyle olacak. Bayağı böyle bir yeminler ediyor, sözler veriyor. Onun sözlerini tutmasını bekleyeceksiniz. Güveniyor musunuz? Bir şans daha verip belki ona güvenmeyi düşünebilirsiniz ama e, öncelikle bir söylediklerini de gerçekleştirmesi lazım. Sözlerinde duruyor mu bir bakacaksınız arkadaşlar. Şimdi iki tane üzüldüğünüz konu olmuş. İki tane sıkıntıyı geride bırakmışsınız ama ya çok samimi bir dostluk ya çok samimi bir arkadaşlığınız ya da e, yani partneriniz varsa arkadaşlar, partneri olanlar için söylüyorum. Yani bir şeyler aranızda daha da iyileşebilir. Dostluklar e, veya işte sevgi enerjisi çok yoğunlaşmış görünüyor. Yan yana birbirinizden destek alıyorsunuz. İki tane sıkıntıyı atlatıyorsunuz sevgili terazi burçları. Çok konuşulacak şey var da, sözleriniz var da içinize atıyorsunuz. Bu arada söylemek istedikleriniz var. Uzun boylu bir adama. Ama susuyorsunuz. Şimdilik susuyorsunuz birazcık. Ama konuşacaksınız arkadaşlar bu kişiye. Hatta böyle bir yüz yüze gelişiniz olabilir. E, konuşacaksınız. Yalnız çok şaşıracağınız bir haber alacaksınız arkadaşlar. Bir üç dört gün içerisinde filan şaşırdığınızı görüyorum aldığınız haber karşısında. Olumsuz ya da olumlu diyemiyorum ama çok şaş-, şaşırdığınızı gösteriyor. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım sevgili terazi burçları. Şimdi evet, e, arkadaşlar aile içerisinde bir kişi çok düşünüyor sizi, çok üzülüyor, çok düşünüyor. Neye üzülüyor derseniz, yani bu kişi sizin şu an yaşadığınız bir sıkıntıyla ilgili e, düşünüyor olabilir. Bir de aile içinden başka birisine daha üzülüyor olabilir. Yani bir kadın hane içinde, aile içinde bir kadın biraz ferahlamaya ihtiyacı var. Onu da siz destekleyeceksiniz. Ailenizden bir kişi olduğunu görüyorum. Bir başarınız var arkadaşlar, bakın. Başarınız var ama D harfi ya da B harfi isminde, soy isminde olan birisinden gelecek bir tebrik. Belki ilk tebrik takdiri ondan gelecek ya da başardığınızla ilgili ilk haber ondan gelecek. Bir adam ya B harfi ya da D harfi var isminde, soy isminde.
Arkadaşlar böyle e, sürpriz olaylar, sürpriz durumlara hazır olun bu aralar. Beklemediğiniz birinden bir haber gelecek. Yalnız bu ara kendinize zarar verecek kadar bakın olumsuz e, bazı şeyler mi yapıyorsunuz? Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, kendinize dikkat edin bu ara. Daha çok kendinize özen gösterin. Daha çok bakın, sağlığınıza bakın, kendinize bakın. Biraz sanki boş vermişsiniz her şeyi. Bu size etkiliyor. Ama e, gördüğüm kadarıyla çabuk e, farkına varacaksınız bazı şeylerin. Ama arka arkaya yapacağınız başarılar var arkadaşlar. Bunu özellikle çok güzel gösterdi. Evet, şöyle kartlarımızı karıştıralım. Sizin için odaklanıyorum sevgili teraziler. Sizler de varsa sorunuz sorun, yoksa zaten kartlarımız sizin güncelinizle ilgili bir şeyler söyleyecektir diye düşünüyorum. Evet, şöyle kartlarımızı seçiyoruz sevgili terazi burçları. Şimdi evet arkadaşlar, bir iyi bir kötü giden olaylar içindesiniz sanki. Ee, ama şöyle aslında her şey yaşanması gerektiği için yaşanmış gibi, olması gerektiği için olmuş gibi görünüyor. Ee, böyle bir özellikle sizin için akışa bıraktığınız konularla alakalı, yani bakalım nasip kısmet dediğiniz konularla alakalı güzel, sevinçli gelişmeler olabilir. İki ay içerisinde pişman olduğunuz bir konuyla ilgili telafi etme şansı yakalayacaksınız. Bir hata yaptım, yanlış yaptım dediğiniz bir konuyu telafi etme şansınız olacak. Onu da telafi edeceksiniz. Bu ara e, çok fazla hani e, sessizlikte olabilirsiniz. Şunu söylemek istiyorum. Birine küsmüşsünüz arkadaşlar ya da kendinizi çektiniz, sessiz bir bekleyiş içinde olabilirsiniz. Şunu söyleyebilirim ki kime karşı kendinizi çektiyseniz sessizliğiniz onun çok ama çok dikkatini çekmeye başlayacaktır yakın zamanda ve bir iletişim kurmak isteyecektir. Siz gerçekten yakın çevrenizdeki insanların hayatında çok olumlu etkiler yapıyorsunuz. O yüzden sizi tanıyan, bilen ya da hayatında olan insan yani sizden çok kolay kolay vazgeçemez. Böyle de bir ışığınız, böyle de bir enerjiniz var arkadaşlar. O yüzden yokluğunuz, sessizliğiniz birinin canını acıtıyor olabilir. O da sizin kıymetinizi anlamıştır. Sizi arar, sorar, bir şekilde yanınızda olmak için çabalayacaktır arkadaşlar. Bu arada e, şansınız açılıyor. Özellikle e, maddi anlamda, özellikle iş anlamında şansınız açık, atacağınız adımlarda güzel karşılıklar e, alacağınıza işaret ediyor. Evet, teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.